Başlıyoruz. Altı soru. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Güzel. İkinci sorudayız. Moleküler yapıdadır. Pelin güle güle ayak attın. <laughs> Devam. Üçüncü sorudayız. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Elektrik ve ısıyı iyi iletir. Güzel. Dördüncü sorudayız. Flor.
O ne hocam ya? Herkese ne?
Metalde kalan İbrahim elendi. <laughs> Flor ametaldir.
Benim
Beşinci sorudayız. Elektron almaya yatkındır. Ha hayır dedin yani, geç geçtin artık. Metalde kalanlar elendi. Elektron almaya yatkın metal. Son soru gel. Element sorusu bakın. Element sorusu. Hazır mısın? Azot.
Ay ama Metal.
Cevap ametaldi. Zeynep kazandı. Tebrikler. <laughs>
Hocam.